Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir öneri maçıyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar. Bugünkü öneri maçımızı teknolojik kardeşimiz önermiş. Demiş ki Arjantin vs Toho Diaz kalede. Evet.
アルゼンチンのキックオフ。
Diaz'ı kaleye aldık arkadaşlar.
試合開始です。ブラウン君。
Frankun 3 kişinin arasından Frankun güzel bir orta geliyor. Oo, hyper tutturduk. Ama Ken Wakashimazu için bu çocuk oyuncağı diyecektim. Zar zor çıkarttı arkadaşlar. Maalesef.
アルゼンチンのコーナ ーキックです。
Vallahi şaşırttı bizi. Arjantin corner kick.
高いボールに合わせ飛んだ。
Bir daha, bir daha geliyoruz. Hadi bakayım. Aynı dejavu yaşarmış gibi. O sefer o da kritikal attı. Ve tabii ki de Wakashimazu Ken rahatlıkla tutuyor. Abi bu maç 0-0 biter ya.
アルス君、ボールを奪った。
Biz kaleye top atabiliyor muyuz kaleciye? Atamıyoruz değil mi? Yok, atamıyoruz. Aynen.
パスを渡す。ここはパスで様子を見るか。
Bas be.
ブラウン君、ここは 自分で突破していきます。
Geçtim abi. Abi buradan çok klas bir pas atarsam kale boş.
センタリング。
Kale boş. Ya. Oo, Hyper 3K görse var ya belki alır yırtacağız diyecektim ama yırtamayacağız. Yırtamazdık da görseydik. Ben bu maçı yeniliriz diye tahmin ediyordum ama Wakashimazu Ken'in yaptığı hatadan dolayı maçı kazanabiliriz.
先取点を奪いました。東邦学園のキックオフ。松木君、
Diaz kalede yani.
バルトーニ君、ボールを奪った。パスを回す。
Güzel bir verkaç yapabilecek miyiz? Yapar.
サイドへパス。ジェイテス君、パスを出します。
Bir verkaç daha denesek mi? Bu sefer de sağ taraftan deneyelim.
うまく味方に当たるか。
Vallahi helal olsun ha. Vuralım bari ya. Gerçi penaltılar kalsaydık yenerdik zaten. Yani. Değişik bir maç önerisi.
山部君、パスを渡す。
Ah be, yakalayamadım ya. Yakalayacaktım onu.
前に出した。
Vay, ben bu oyuncuyu sevmeye başladım ha.
ルジェリ君、パスを回します。それ、サイドへパス。よし。
Hemen bak nasıl kayıyor, görüyor musun?
アルス君、ここはパスを出した。
Hop. Hop.
ガットーニ君、一気に抜き去る。
Verkaç'a devam.
横に出した。
Benden başka kimse yok mu ya?
ブラウン君、高いボールに合わせ飛んだ。何？
Oba. Oba, nasıl bir pastır arkadaş. İki kişiye çalındı. Şöyle bir topu tutalım bari. Hyper yapalım normal şutta. Var mıydı hyper bunun? Var, iyi. Atarız atarız, sorun yok. İki tane kritikal ve üzerine hyper. Güzel oldu bu ya. Güzel. O top yine bizde. Bir şut daha gelir.
一気に抜き去る。
Abi bir şut daha. Hadi bakayım. Gayet iyi vurduk. Yine gayet iyi vurduk. Gol atabiliriz ha. Vay be, kornere çarptı. Abi kırmızıda var tutsaydın da bir daha bize gelseydi gol atsaydık.
コーナーキックです。高い球に合わせる。
Vur gelsin ya. Vur gelsin abi. Vay be, gelişine uçan var he. Kötü basmasına rağmen rahatlıkla tutuyor.
Beni hafife alma diyor. İlk yarının son dakikalarına geldik. Aa. Ama böyle olursa gol yersin ha. Affetmem yani bak Ken. Oo, buraya kadar açıldı ya. İçi içine sığmıyor. Kaleden ayrılıp duruyor. Oo, kötü bastı. Yine kurtardı. Bir kere daha vurursak gol gelir abi.
中島君、
Gol geldi.
ボールを奪った。
Dumanlar tutuyor. Dumanlar tutuyor. Ya o ucucuna kornere çalacak ya da gol. Gol abi. Diaz'sız da Arjantin böyle oluyormuş demek ki.
決まった。アルゼンチン、追加点を奪いました。
Şimdi burada şöyle bir şey oldu.
東邦学園のキックオフ。
Forvet oyuncusunu kaleye aldığımız için yani gol atma şansımız azaldı ama gol yeme şansımız yükseldi.
ここで 前半終了の笛です。前半アルゼンチンリードで折り返します。
Gol yememe şansımız.
東邦学園 のキックオフ。
O yüzden kolay kolay gol yiyeceğimizi zannetmiyorum abi.
反町君、
İkisi de aynı anda kritikal atıyor.
これは通るか。
Çok güzel. Hızlı hızlı yardır. Yardır. Ah be. Bak ya. Dışarı çıkma olasılığı yüksek.
ブラウン君、ボールを弾いた。
Çıkacak. Ben biliyorum ya. Ben biliyorum ya.
アルゼンチンのコーナーキックです。ジェイテス君、クロスを上げた。
At bana. At bana. Güzel bir kafa pası. Gelişine Hyper'ı yapıştıralım hemen. Oo, gayet iyi vurdu ha. Gayet iyi vurdu. Güzel. Değişik bir maç oluyor.
パスカル君、
Abi bu Pascal da affetmiyor ha. Hadi bakayım. Bir gol daha mı atacağız yoksa?
Hadi. Tutar. Ya yine korner çıktı ya. Yine korner çıktı ya. Yine gücünü toparladı abi.
キックです。ガルトーニ君、高い球に合わせる。
Galtonikum. Galtoni vur bakayım. Senin şutunu da görelim. Yapma be, çarpma işte ya. Of. Tek attı. Tek attı. Kim atacaksın ha? Abo.
ボールを奪った。
Gel. Senin açılmanı bekledim zaten. Yapma be. Obo.
センタリングを上げた。
Abo. Nasıl bir maç oluyor böyle? Vay. Çok değişik bir maç oldu arkadaşlar. Olmaya da devam ediyor yani. Ben çalım atacağımızı hiç düşünmemiştim.
東邦学園のキックオフ。横に出した。
Makasero. Takashi.
泡田君、
Bir vursun bakalım ya. Şu Hyuga'yı bir vursun. Tamam, maçı garantiledik. Şu Hyuga'ya bir şans verelim arkadaşlar. Bir vursun, Diaz'ı bir kurtaralım diye düşünüyorum.
島野君、ゴール前に上げた。
Ama böyle olmaz ki, bu şut basit şut ya. Hyper yaptık. Makasero. Diaz. Dahi Diaz. Koskoca Dahi Diaz'ı kaleye geçirdik ya. Havada taklalar atan, uçan kaçan Diaz'ı kaleye geçirdik ya.
ジェリ君、飛び越えた。
Şey yapacağım ya. Verelim şimdi oyunculara. Hyuga bir kaplan şutu vursun bakalım. Diaz'la kurtarabilecek miyiz? Ona bir bakmak istiyorum. Hyuga'nın Tiger şutunu Diaz, Tensai, Dai Diaz bakalım kurtarabilecek mi? Hadi. At Hyuga'ya, at Hyuga'ya, at Hyuga'ya, bekleme, bekleme yapma. Güzel. Hyuga Reis sen de vur artık yani. Naz yapma yani. Naz yapma, yakışmıyor Hyuga. Vur abi, vur abi, vur, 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 vur. Hadi. Yapma be. Oo.
Abi bu ne ya? Olmadı olmadı bu. Tek attık zaten ya. Diaz Kuan. At abi de at. Zaman geçiyor. Al o topu. Al o topu. Al o topu. Hiç basmadan çalım attı ya.
トップスピードで振り切る。
Maç bitti. Şöyle yapacağım. Geriye doğru atacağım. Hyuga nerede? Şurada. Tamam, şundan alır.
一旦後ろに戻す。
Alırsın onu. Yapma be. Neyse, sağlık olsun. Evet arkadaşlar, bir Kaptan Tsubasa öneri maçının videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.